Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Platformumuz ilk karı açmış oluyor. Bayağı dolu. Şöyle bir çıkayım dedim. Kümeste yavrularımız var. Onların durumuna bakacağım. Bu kar ne olacak? Oo. Kümesin ışığını sabah işten gelince zaten açmıştım. O yüzden o yönde sıkıntı yok. İçerisi aydınlık. Şöyle bir kapıyı açacak kadar şöyle bir ayıklayayım. Süpürgemizi şöyle bırakalım. İnşallah yavrularımıza bir şey olmamıştır. Evet, durumlar neler? İçeri girelim bakalım. Yemleri bitmiş. O garanti. Hayda. Dün ilaç da verdim ama maalesef arkadaşlar, maalesef bu yavrumuz da ölmüş. Of, sabaha görmemiş. Dün takviyesini verdim ama yeterli olmamış. Burada bir yumurta kırılmış. Bunlar yumurtayı kırmışlar. Oğlum, senin altındaki nasıl? Senin altındaki yavru güzel. Sizde yumurta falan var mı? Yok. Of of. Son kalan yavrumuz da annesinin peşinden diğer yavrumuz da gitmiş oldu. Buradaki yavrumuzun durumu nasıl? Bir de ona bakalım. Dur, dur canım benim. Dur güzelim benim. Evet. Buradaki yavrumuz da iyi, güzel. Ama koskocaman yavrumuz maalesef gerizekalı kızımızla şu oğlumuz bir yavruya bakamadılar. Sen de durumlar ne güzelim. Dün açtıydım ben bunları yumurtadan. İkisi de çok küçük oldukları için annesi üstüne güzel yatmış. Ama maalesef arkadaşlar Annesi öldükten sonra yavruları da duramadı. Hayata tutunamadılar. Muhtemelen gece yavruyu yalnız bıraktılar. Kursağında yemi falan dolu. Of of. Gerizekalı postada Konya bangosunu evet himayesine almış. Konya'nın erkeği de burada duruyor. Ama ne hikmetse bu uyuz garıya ayartmış dişiyi. Neyse kapı açılmışken şöyle bir çıkayım. Onların altında yumurtamız var. Onlara bakmamız lazım. Vuruk var mı diye, vuruk varsa sıkışmasınlar diye yardım etmem lazım. Zira onun altında da dolapçılarımız var. Dolapçıların yumurtası şu. Şeş kafaların yumurtası var. Çöp diziyor. Ne ara sen eş aldığında Macarla ne ara yumurtaya koy. Gerçi dişi çok zamandır boştaydı. Gayet normal. Bu karabaşımızdan da çaparımız eş almış. Ondan sonra en son yakalanan tutağımız nerede? Şu karabaşımız bir arkadaşın çıktı. Onu iade edeceğiz. Bugün gelirse gün içinde. Bir de Önder abimiz, İsmail kardeşimiz ziyaretimize geldiğinde işte bu pazar günü işte buluşalım Halkalı Kuş Pazarı'na falan gidelim muhabbetimiz vardı. İşte bizi seven abonelerimiz orada buluşalım diye de söylediğimiz de oldu ama maalesef hesaplarımızda böyle bir kar olayı yoktu arkadaşlar. O da iptal oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar ben şurayı bir toparlamaya çalışayım. Bir de yemlerini vereceğim. Ondan sonra bakalım gün bize neler getirecek. Hadi Allah'a emanet olun şimdilik arkadaşlar. Arkadaşlar sabah karlı manzarayı çektikten sonra karları temizledim. Ama ne hikmetse soğuk hava bayağı vurdu. Şu görmüş olduğunuz bu bango, bu bango, şu bango, çakal bursam, diğer bursam, Miro baskam. Yani rahat 9-10 tane kuşum fırtınada rüzgarın tokatını yedi. Kümesi açtığım gibi bir fırlama, uçma huyları var bunların. Yüksek uçma huyları var. Tam yükseldiler. O arada tipi vurdu. Bir anda kar bastırdı. Şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. Görüş açısı Sıfıra indi neredeyse. Ama en son şu binanın öbür taraflarında, ilerideki binanın... Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Karlı bir İstanbul. Kara teslim oldu. Millet karlı havada kaçak yakalıyor. Ben sinek avlıyorum. Az önce bir tane ala bir şey geldiydi. Bayağı bir alçaldı. Gitti. Dün bir iki tane hatta şuraya neredeyse konuyordu. Gene oralı olmadı. O fırtınada kuş uçurulmaz normalinde. Uçuranlar da var. Şu an mesela hava güzel. Bayağı dün uçmadıkları için bayağı sineğe dikeldiler. Kuşlarımın çoğu şu an sinekte neredeyse, bulutta. Aşağıdan da bir küme geliyor. Bakayım. Bir şeyler geliyor aşağıdan. Bakalım şurayı bir boşaltayım. Aa, geliyor, bir şey geliyor aşağıdan. Çık kızım sen de. Çık kızım sen de. Bakayım. Döndü aşağıya. Çekebilecek miyiz bakalım. Neyse arkadaşlar, ben dün sağa sola haber ettim. Birkaç kişi işte ne kaçırdık ne yakaladık falan. Bazı arkadaşlar bayağı kuş yakalamış. Ben hariç herkes yakalamış gibi bir şey yani. Şöyle göstereyim. Şu şekeri bangomun eşi. Kayıp arkadaşlar. İlk gözüme çarpan şu Konya erkeğinin dişisi. Hünkar gibi olan. Hatta sadece bununla eş değildi. Bir de şekeri postayla da eşti. İki tane de eşi vardı neredeyse bu kümeste. Dünkü fırtınada önce Konya bangosunun eksikliğini fark ettim. Peşinden akşam üstüne doğru şekeri bangonun olmadığını fark ettim. Bir önceki videolarda bilirsiniz. Şuraya Erkan Sezen kardeşimizin kuşuyla yakaladığımız baskada burada yumurtaları vardı, yavruları vardı hatta. Yavrular donup öldüydü. Aynı folluğu bir daha kızdırıyorlardı. Onları kovduğum halde dışarı çıkartamadıydım. Kendi halinde içeride bıraktıydım ben onları. Maalesef onlar ne ara çıktı bilmiyorum. Şuradan aradan fırlayıp çıkmış olabilirler. Onlar da takım halinde yok. Şu an benim gözlemlediğim 4 tane kuşum eksik. Konya bangosu, şekeri bango, muz baska ve sabuni baska.
Mecbur dün kapatıp indik. Akşam üstüne doğru bayağı bir tipi vardı. Yumurtlayacağım, yumurtlayacağım diyor. Bir ayı geçti hala yumurtlayacak. Bunun üstüne yavrular çıktı, dondu, öldü. Bunda hala yumurtlayacağım sevdası devam ediyor. Şöyle kuşlarımızı gösterebilecek miyiz? Ekranı şu an sıfır görüyorum. Kümenin arasında yabancı bir kuş var sanki. Kuşlar görünüyor mu bilmiyorum ama dün 9-10 taneden fazla kuşum gittiydi arkadaşlar. Küme halinde komple. Kalktıkları zaman böyle bayağı bir yükseğe dikeliyorlar zaten. Bu dikelme esnasında ben sadece sete kaldır dedim. Bir çatırdadılar. Kümesteki bıraktıklarım da falan bayağı bir çatırdadı. Ufukta kayboldular. Gittiler. Peşinden tek tek dökülmeye başladılar. Postası, sarı kafa tip. Sarı kafa tip tepemde bayağı dolaştı. Çatıya silme geçiyor. Bir aptallaşmış. Yani aşağı indirene kadar sarı kafa tipi bayağı uğraştım. En sonunda şu karşıdan ağrı bayağı bir alçaldı. Süzüle süzüle geliyordu. Bir anda yemi gömdüm. Öyle düşürmeyi başardım. İleride mardin uçurdular. Beride mardin uçurdular. Mardin kaldırdılar hep ya. Yani bu karda dışarıda kalan kuş olmaz. Muhtemelen birileri yakaladı. Bu karda da biz zayiat verdik. 4 tane öyle gitti. Yavrum öyle gitti. Diğer yavrular daha öncesinde gitti derken ya üstümüzde bir nazar var ya da başka bir şey var. Bilmiyorum. Ne var bilmiyorum. Nazara mı geldiniz la? Yani şu ismini şu an hatırlamıyorum. Bağcılar'da oturan bir kardeşimiz vardı. Bangoların da gözüm var gözüm var diyordu. Aa, posta gelmiş arkadaşlar. Şaka gibi. Aa, kaçak posta gelmiş. Gel gel. Gel. Kaçak gelmiş, haberim yok. Ana yemliği de dışarıda bırakmayaymışım, iyiymiş. Kaçak posta gelmiş, haberim yok. Ürkütmeden içeri alabilir miyim bakalım. Yere de çok yem attım daha. Benim kuşlar tok zaten.
Hayda, niye kaldırtırdın ki Şükrü? Ha dur. Yemin tadını aldı zaten. Kalkmadı arkadaşlar. Bir şey yapmama gerek yok. Şöyle buraya geldi arkadaşlar. Kümede yabancı var diyordum. Gel, gel. Yem bile atmayacağım yerde çünkü yem çok. Bizim şu kuşları şöyle şuradan bir uzaklaştırayım. Hadi kızım, hadi kızım. İçerisi müsait, geçin. Aferin. Bu arada kaçak karnını doyurdu dışarıya attığım yemlerle. Hadi içeri girin, içeri. Abi benim kuşlar niye çatır diyor bu kadar? Bak içeride yemlik ha. Az önce yemin tadına baktın oradan. İçeri gir, içeri. Yaboz işi bozuyor. Sinekteki son kuşum da indi. Derken bunlar niye çatır diyor hala. Hadi be güzellik. Üstüne gitmeyeceğim senin bak. Aha o da girdi içeri. Hadi. Senin gibi 100 tane yakalasam benim kaçırdığım zarar karşılamasın ama kuş kuştur. En azından yakaladık diyelim. Biz de karda yakaladık. O kadar acemiler yakalıyor da ben mi yakalayamayacağım? Bu muhabbeti olmasın. Hadi be, içeride yemlik işte bak içeride. Yemlik içeride. Kapının önüne de hem demir hem sopa koydum arkadaşlar. Kapıyı kapatamıyorum bir anda. Hop o da yukarı çıktı. Ve o da. Biraz uzaklaşalım bakalım. Az da yem alalım bakalım ne olacak. Kafayı bu tarafa çevirme. İçeri girişte de. Oo, son anda tokatladım. Bu sefer beşlik yemedik. Erken konuşmuş olmayalım diye de tedbirli davranıyorum. <laughs> Bu sahne bana Fikret'in bir tane baskıyı altından kaçırması sahnesini aklıma getirdi. O yüzden kapıyı da kapatamadım.
Şöyle bakalım. Evet. Bir adet markalı, posta markalı, isim markalı değil arkadaşlar. Şöyle bir kuş. Bir tane de cikcik yakalamıştık zaten arkadaşlar. Geçen gün şöyle bir cikcik yakaladıydık. Şimdi bir tane sırtı güllü. Aynı benim şu bangoya benziyor. Bakın sırtı güllü. Aynı tarzda şöyle bir bangom var ama onun kuyruğu siyah. Ay, ay. Neyse. En azından bir tane bir tanedir. Hoş geldin. Havada hala 2, 7 tane mardin dolaşıyor. Bu tip iyice kızdı. Önüne gelene kuyruk sallıyor. Eş bozuyor, takım bozuyor. O bangomuz da burada. Yapacak bir şey yok. Beklemeye devam. Neyse arkadaşlar. Ben daha kahvaltı yapmadım. Saat 11'e gelecek neredeyse. Önce bir temizleyeyim, yavrulara bakayım diye çıktıydım. Nasibimizi aldık. Yapacak bir şey yok. Bu çekim de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bugün bir de işe gideceğim. Fazla bir vaktim kalmadı. Bir daha çekim yapamayabilirim kalan süre içerisinde. Sadece yemler bırakır kapatır giderim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.